Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çayın, kahvenin yanında yapabileceğiniz çok pratik bir tuzlu kurabiye tarifim var. Öncelikle yüz yirmi beş gram oda sıcaklığındaki margarini kabıma alıp un hariç diğer malzemelerimi içerisine ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Harcı iyice karıştırdıktan sonra azar azar unumu ilave ediyorum. Unumun hepsini içerisine ilave ettikten sonra iyicene yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Yağlı kağıdı serdim fırın tepsime. Hamurumdan misket büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayıp tepsime diziyorum. Misket büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayıp tepsime diziyorum. Bu kadar. Ve fırınımın ayarını fanlı ayarda yüz seksen dereceye getiriyorum. Hamurlarımın hepsini yuvarladıktan sonra üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Üzerlerine hafif çörek otu serpiyorum. Ve hazır fırınıma yolluyorum pişmesi için. Fırınımdan çıkardım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra servis tabağıma alıyorum. Kurabiyeler iyice soğuduktan sonra kavanozlara koyup ağzını iyicene kapatıp on beş gün boyunca bu şekilde tüketebilirsiniz. Asla bayatlamıyor. İlk günkü tazeliğini koruyor.
Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenen, abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.